üç yüz kırk beşinci bölüm Hasan İfadeci yeni bölüm. Ay, ay, ay. Çok güleceğim gitti. Oh, oy, oy. Tamam tamam. Geçiyorum şimdi videoya başlıyorum, tamam. Dur daha kuşka muşka çakmadım. Ay, ay, ay. Ay. Kalkasam. Kalkama yerden kalkamıyorum ki. Hasbinallah. Tamam. Tamam. Manyak. Bir resim çekemedin.
Ben bir şey dedim mi var çocuğum?
Artist değilsin işte.
Dedim işte çocuğum.
Keşke olaydın.
Ha?
Ne, nereden bileceksin? Ben gibi artist bir kız ne olacak? Belki de ben şarkıcı olmak istedim. Ama kısmetime artist düştü. Hasan İfadin yeni bölüm. üç yüz kırk beş mi üç yüz kırk beş ya? üç yüz kırk beşinci bölümünün.
Varmak yok yüreğim, bu acıya da katlanırız seninle.
Haykırmak yok yüreğim, yalvarmak yok yüreğim. Bu acıya da katlanırız seninle. Haykırmak yok yüreğim, yalvarmak yok yüreğim. Bu acıya da katlanırız seninle, seninle. <laughs>
Bir anda bırakıp gitti, ardına bakmadan terk etti.
Terk etti. Haindir bu
Haindir Suya vurdu ikimizi, yalnızlığımıza hapsetti.
Bugünün oyununu beceremedik. Bizi yaktı, kahrettin. Ağlamak yok yüreğim, sızlamak yok yüreğim. Ne acılar yaşadık biz seninle. Haykırmak yok yüreğim, yalvarmak yok yüreğim. Bu acıya da katlanırız seninle. Ağlamak yok yüreğim, sızlamak yok yüreğim. Ve acılar yaşadık biz seninle. Haykırmak yok yüreğim, yalvarmak yok yüreğim. Bu acıya da katlanırız senin.
Muhabbetin zor. Var mı bana da bir şeyler yani? Hadi bakayım yeğenim. Ağlamak yok.
Çok hoşuma gidiyor tabii bu şarkı.
Sızlanmak yok.
Olmayayım sen de aşık Bella'nın halasına. Filmde, filmde de olsa aşık olmaz. Ama film, filmlerde aşk güzel aslında. Benim aşka sonsuz saygım var. Ama gerçek hayatta aşklardan nefret ederim doğrusu. Vallahi şimdilik nefret ediyorum. Bence yarın öbür gün ne olacağım belli olmaz. <laughs> Öyle. Yarın öbür gün ne olacağım belli olmaz. <laughs> Belki kızdan hoşlanmayacağım da çocuktan hoşlanacağım. Öyle değil mi arkadaşlar? Yani aptal kafam biraz aptal ama neyse. <laughs> Öyle. Belki kız istemeyeceğim, belki çocuk isteyeceğim. Siz benim nasıl yandığımı bilmiyorsunuz. Değil mi? Üstüm başım toz içinde, ölüm arkam pas içinde, sakallarım toz iç pas içinde. Siz benim nasıl yandığımı nereden bileceksiniz? Siz benim nasıl yandığımı nereden bileceksiniz?
Siz benim nasıl yandığımı nereden bileceksiniz? Siz benim nasıl yandığımı nereden bileceksiniz? Bir fidandım, derledim, fırtınaydım, duruldum, yoruldum ah, çok yoruldum. Siz benim neler çektiğimi nereden bileceksiniz? Siz benim nereden çektiğimi nereden bileceksiniz? Siz benim nereden çektiğimi nereden bileceksiniz? Siz benim nereden çektiğimi nereden bileceksiniz? Taş duvarları yakıp geldim, demirleri söküp geldim, hayatımı yakıp geldim hey. Taş duvarları yıkıp geldim, demirleri söküp geldim, hayatımı yıkıp geldim hey. Siz benim neden kaçtığımı nereden bileceksiniz? Siz benim neden kaçtığımı nereden bileceksiniz? Aklıma gelişinde. Ben seni başıma tac ömrü beş, sensiz alamıyorken ah bir nefes. Sanma sakın bu geçici bir heves, sen en güzel hediye. Kimse vermedi bana bu değeri, bilseler ah ne güzel yüreği. Hoş geldin evimin direği, kurul hadi baş köşeye. Kurul hadi baş köşeye, tınınının. Kurul hadi baş köşeye, tınınının.
Hoş geldin evimin direği. Kurul hadi baş köşeye. Kurul hadi baş köşeye, köşeye. Her zaman karşıma çıkmıyor doğru insan. Ben seni bulduğuma çok sevindim. Yıllarca yalancı sevdalar şansıma, gerçeğim olduğuna çok sevindim. Bekledim ama değdi. Hatırla ne günlerdi. Sen tutunca ellerimi kader bize boyun eğdi. Demek öyle senin de parmağın var bu işte. Yüzüme vurur güneş aklıma gelişinde. Ben seni başıma tac ömrü be eş. Sensiz alamıyorken ah bir nefes. Sanma sakın bu geçici bir heves. Sen en güzel hediye. Kimse vermedi bana bu değeri. Bilseler ah ne güzel yüreği. Hoş geldin evimin direği. Kurul hadi baş köşeye. Tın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 . Hoş geldin evimin direği. Kurul hadi baş köşeye. Kurul hadi baş köşeye. Sarıl bana,
Sarıl bana,
tenim sende <clears throat> solmadan sarıl bana.
sen de solmadan.
Yüreğim kurulma,
Sarıl bana, gözlerim kapanmadan. Sarıl bana, sarıl da, sarıl bana, sarıl da.
sarıl da.
Beni
Canı cana katsan da, aşkın ile yaksan da, vazgeçmedim
sevmekten, korkmam inan ölmekten, vazgeçmedim sevmekten. dört yüz kırk dört sekiz yüz seksen sekiz biri arayın. A T V'nin çok ama çok yeni dizilerine ulaşabilmek için. Yeni dizilerine ulaşabilmek için. Hasan Fardin dizisi hafta için her gün A T V'de on üç toçka toçka sıfır sıfıra kadar, on üç toçka toçka sıfır sıfırdan on dört toçka toçka sıfır sıfıra kadar. Evde Biz Bize programına kadar. Şimdilik. Evde Biz Bize programına kadar. Hasan Fardin üç yüz kırk beşinci bölüm sonlandı. üç yüz kırk beşinci bölüm sonlandı. Fokus filmi olan günlük dizisi Hasan Fardin. Tın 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 tının tın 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 tın. Jules meyve suyu Hasan Fardin'i sundu. Sundu.